Değerli basın mensupları, partimizin her kademesinde görev alan özellikle üyelerimiz, yöneticilerimiz ve Karamanlı hemşehrilerimize ben şunu söylemek istiyorum. Bu seçim Türkiye için çok önemli bir seçim olacaktır. Özellikle Cumhuriyetimize sahip çıkma adına, demokrasimize sahip çıkma adına hepimiz son gücümüzle çalışacağız ve başaracağımıza da inanıyorum. Tüm adaylara başarılar diliyorum. Partimize teşekkür ediyorum.